Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, Ay Burcu, Güneş Burcu yükseleni Oğlak olanlar. on dokuz Ağustos haftalık burç yorumlarıma öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ee, sevgili Oğlaklar, on dokuz Ağustos Pazartesi günü Ay Kova Burcu'nda yer alıyor, ikinci evinizde ve haftanın en önemli, ayın en önemli bir dolunayını yaşıyoruz. Bu bizim için bir dönüm noktası olacak. E, dolunaylar görünürlüğü, farkındalığı, çözümlemeyi, bitişleri ve sonlanmaları getirir. İş ve mesleki alanlarınızda kariyeriniz ve statünüz, maddi manevi öz değerlerinizle ilgili bir takım hak arayışı ve e, kararsızlıklar, ikilemde kalma, iş ve mesleki alanlarda, para ve finansal konularda bazı blokajlarla karşılaşmalarınız da gündeminizde. E, bu dolunayımız Merkür Retrolu olacak. Merkür Retrosu sizin Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. Merkür Retromuz e, hafta sonuna kadar, daha sonra Aslan Burcu'na geçiş yapacak. E, Merkür Retrosu sizlerin dokuzuncu evinizde, e, inançlarınız, hayata bakış açınız, e, bunun yanında danışmanlıklar, e, danışmanlık verdiğiniz alanlar, resmi evraklar, hukuki konular, davalar, ortaklıklar, tüm evrak konuları, yabancılar, yabancılarla işbirlikleri ve şu dönem özellikle iş yapacağınız kişileri iyi tayin edin, araştırın, anlaşma, imza, sözleşmelerden uzak duruyoruz. Yakın çevremizle ilgili bazı sıkıntılar ve gecikmeler, bazı fikir ayrıcalıkları yaşayabiliriz. Sevilmediğimizi, yalnız kaldığımızı, yalnız ol, yalnız bırakıldığımızı düşünebiliriz. Bu dönem biraz zihinler karışık olacak, düşünceler farklı olacak. Bir kendimizi ifade edemeyeceğiz veya karşı tarafları anlayamayacağız. Çatışmalar, patlamalar, kavgalardan uzak durup sakinlik çerçevesinde ayın otuzundan sonra önemli radikal kararları ele almak daha hayırlı olacak. Şu dönem geçmiş konularınız gündeme gelip çözümleyemediğiniz, göremediğiniz, aldandığınız alanlarda hayal kırıklıkları gündeme gelebilir. Maddi ve manevi değerler, yakın çevreniz, günlük yaşamınızda temas ettiğiniz kişilerle ilgili bir takım krizler gündeme gelebilir. Mars ve Jüpiter de sizin altıncı evinizde, iş ve mesleki alanlarınız, sağlık evinizde yer alıyor. E, günlük yaşamınız, sağlığınız, e, bunun yanında e, çalıştığınız iş arkadaşlarınız, ekip arkadaşlarınız veya iş yerinde e, altınızda çalışanlar veya üstlerinizle ilgili bazı gereksiz tartışmalar veya e, bazı fikir ayrıcalıkları gündeme gelebilir. Karşı tarafları da biraz dinlemek gerekiyor. Şu dönem aldığımız kararlar sonradan pişmanlığa da yol açabilir. Özellikle finansal, parasal konularda, miras, nafaka, tazminat davalar, ortaklıklar, ortaklıktan elde edilen gelirler veya zararlara uğrama gündeminizde olabilir. Geçmişten yaşamış olduğumuz iki yıllık konularda, son iki yıllık konularda bitirmek istediğiniz, bitiremediğiniz, sonlandıramadığınız konularda her ne kadar kriz yaşasanız da bu krizleri fırsata çevirmek de çok önemli. Hani ben terk edemem, ben gidemem, baş, ben malımı bırakamam, ben bu işi bırakamam veya olmayan bir şeyi zorlatmanın da anlamı yok. Burada yeni kazançlar ve yeni ortaklıklar, yeni işbirlikleri, yeni çözümler üretme, üretip düşünmek adına, yeni girişimler adına en doğru karar otuz Ağustos'tan sonra. Çünkü Merkür ayın sonuna doğru Aslan Burcu'na geri dönecek. Temmuz sonundan itibaren, Temmuz'dan bugüne kadar gelen ve on iki Ağustos, on bir Ağustos'taki yaşadığınız konularla ilgili bazı gelişmeler ve aydınlanmalar, karar vermeler, ikilemde kaldığınız konularda netleşmeler, bitiremediğiniz, kapatamadığınız geçmiş sayfalarla ilgili ayağınızı aşağıya çeken, sosyal çevrenizde sizi sıkıntı oluşturan dostluklar, arkadaşlıklar, toplum içindeki değerinizi aşağıya indiren kişileri terk etme zamanı geldi diyorum. E, bunun yanında eş, partner, ortaklık işlerle ilgili konularda da bazı zıtlaşmalar ve fikir ayrıcalıkları gündeminize gelebilir. E, güvendiğiniz dallar e, kırılabilir. Burada kim için ne için kendimi feda ettim e, deyip takılıp kalacağınıza kendi değerinizi ölçtürmek ve değerinizi arttıran insanlarla birlikte olmanız, yeni insanlar, yeni kişiler tanımak adına e, sosyal çevrenizde veya sosyal internet ağlarında tanıştığınız kişiler şu dönem e, dikkatli olacaksınız. Ama geçmişten bazı konular ve geçmişte bağ koparma, bağınızı koparma, koparmak isteyip de koparamadığınız bağlarla ilgili de bazı ani birdenbire Uranüsyen bir dolunay olacak. E, veya Aldebaran sabit e, yıldızı Kova burcunun yöneticisi olduğu e, bir kavuşumla gerçekleşecek bu dolunayımız. E, bu dolunay genelde bitiremediğimiz, halledemediğimiz, çözüme ulaştıramadığımız geçmiş konular, yakın çevremiz, yakın çevremizle olan e, bir takım e, imzalar, anlaşmalar e, ve e, ebeveynlerinizle ilgili konular gündeminizde, ebeveyn sahipleri olanlar çocuklarıyla ilgili bir takım e, sağlık problemleriyle de ilgilenmek zorunda kalır, kalabilir. Kendi sağlığınıza da dikkat edeceksiniz. E, bunun yanında e, Kuzey ve Güney ay düğümlü bir kavuşum olacak. E, yükselen nokta Koç burcunun yedi derecesinde yer alacak bu dolunayda. E, Kuzey ay düğümü Koç burcunda gitmeniz gereken yol, ev, aile, yuva, alım, satım, yer değişimi. Ee, bazı yaşadıklarınızı kabule geçerek bundan sonraki yaşamınızda, hayatınızda artık yaşamış olduğunuz tecrübeleri ele alarak hayal kırıklığına uğradığınız konularda düzenleme, yeniden hayatınızı inşa etme, büyük bir değişim içerisine girerken değişimleri kabul etmek gerekiyor. Bazı şeyleri kabul etmediğimiz takdirde öfkeleri barındırdığımız, e, bunun yanında e, rekabet içine girdiğimiz alanlarda daha çok kayıplara ve hayal kırıklıklarına uğrama olasılığımızın çok yüksek olduğu bir dönem. Venüs-Satürn karşıtlığımız da yer alıyor. Venüs Başak Burcu'nda pek rahat edemez. Sizin onuncu evinizde iş ve mesleki alan, kariyerin, statünüz, taşınmalar, kadınlarla ilgili problemler, çocuklarla ilgili problemler bir çığ haline gelip de burada ev ve iş arasındaki konu, alım satım konuları, imzalar, ortaklık konular ve ortaklıkların feshedilmesi ve e, işbirliği yaptığınız kişiler arasında ve hizmet e, verdiğiniz alanlarda alanınızdaki kişilerle, altınızdaki kişilerle de sıkıntı yaşama, anne baba, eş, partner, e, yaşça büyük kişilerle ilgili de bir takım sıkıntılar, blokajlarla karşılaşma olasılığınız yüksek. Resmi evraklar, evrak konuları burada bir tıkanmışlık, hiçbir şeyin ilerlemediğini, hayatın felç olduğunu, hiçbir şey düzelmeyecekmiş gibi hissedip inişli çıkışlı duygular ve karmalarınızla karşı karşıya gelebilirsiniz. Onun için e, panikliğe, kaygıya yer vermeden e, yaşamış olduğunuz durumları kabule geçerek bundan sonraki yaşamınızda e, kimlerle birlikte olmanız, her türlü ikili ilişkilerinizde bu partner olsun, eş olsun, e, bir düzen değişimi, bir kopukluk, bir ayrılık, bir bitiş gündeminizde. Bu esasında iki yıldır konumunuzda olan, son iki yıldır gelgitler yaşadığınız bir konuda çözüm yoluna gideceksiniz. Ee, bunun daha hayırlı olacağını ileriki günlerde daha iyi anlayacaksınız. Sosyal çevrenizde de yeni insanlar hayatınıza girecek. Ama şu dönem hayatınıza girenlere, yeni kişilere dikkat ediyoruz. Geçmişten kaçırdığınız bir fırsatı telafi etmek adına elinize de bazı fırsatlar geçebilir. En yakınlarınızdan da e, retrodan sonra e, bazı destekler alabilirsiniz. Güneş Başak Burcu'na geçecek onuncu evinize. E, Merkür de Aslan Burcu'na geri, e, geri dönüş yapacak e, hafta sonuna doğru. Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesi eş partner, ortaklıklar, miras, nafaka, tazminat, mobil bankacılık, kredi, sigorta, bağkur, vergi gibi konularda geçmişten gelen borçlar haznesiyle ilgili ani gelişen bazı durumlar ve hak arayışı. Ee, ben bunu hak etmedim, ben neredeyim, niye aldatıldım, niye işte aldatılmalar, ihanetler, hayal kırıklıkları ilişkilerde Ayşe'yle bakın burada geçmişle sürekli kendinizi yargılarsanız yorgun düşersiniz. Bilinciniz yorulmuş, geçmişi, geçmişteki kayıplarınızda değil bundan sonraki elde edecekleriniz. Niye kaybettiniz, niçin kaybettiniz, nerede aldandınız, nerede hayal kırıklığına uğradınız? Çevre ve muhitinizde, evinizde değişimler, yeni bir taşınma gündemde, bulunduğunuz alanı, şehri de e, bırakabilirsiniz. Bağımlı olduğunuz alanları terk edebilirsiniz. Hayatınızda ne varsa temizleye, temizleme yoluna gideceksiniz. Giderken kahretme, işte inatlaşma, ahtan, bedduadan, öfkeden, kaygılardan uzak durarak sakin bir şekilde yol almaya başlarsak ayın otuzundan sonra zaten o zihin karışıklığınız gidip artık nefes alabilmek için çaba göstermeye ve kimlerle, kimler hayatınıza katkı sokuyor, kimler şifa getiriyor, kimleri elemeniz gerekiyor netleşeceğiniz bir dönem. İşte radikal kararlar, boşanma, ayrılma, kimileriniz iş değişimi, kimileriniz alım satım konuları, mal ve mülk konuları, paydaşlarla ilgili sıkıntı yaşadığınız konularda, ortaklık konularında e, masaya yatırılacak, azat olacağınız bir döneme geçerken ayağınızın altında kilit oluşturmadan, öfkeden ve hırstan, intikamdan uzak durarak e, en azından bundan sonraki hayatımızda yeniden bir düzenleme. E, sonuçta hayat bir tecrübedir. Bazı acıları ve sıkıntıları görmeden de gerçekleri göremeyiz. E, ve bundan sonraki yaşamımızda güvenilir limanlarla yol almak, güvenilir işbirlikleri, e, para ve finansal konularda yatırımlarınız ve hobilerinizi, yeteneklerinizi kazançlara çevirmek adına bazı parlak fikirler ve düşünceler, günlük yaşamınızda temas ettiğiniz kişilere dikkat ediyorsunuz. Para alışverişlerine dikkat ediyorsunuz. E, kötü, kıskanç, fesat kadınlarla e, karşılaşma, iş alanınızda, e, arka planınızda dönen konularda gündeminize gelebilir. E, o yüzden dikkatli oluyoruz. Uzaklar, uzaklardaki kişiler, e, uzaktaki sevgili, yurt dışı temaları, pasaport, vize, evrak konuları, sigorta, resmi evraklarla ilgili konular, her şey üzerinize gelip de çözüm yoluna gitme ve gerçekleri görme, sizden saklanan veya sizin gizlediğiniz ne varsa adaletli davrandıysanız, özellikle son iki yılda zaten köklü bir yedi sekiz yılda bir değişiminiz olacak. Plüton e, son kez bir retroda on üç Ekim'e kadar gezegeniniz, ondan sonra Kova burcuna maddi ve manevi değerlerinize sahip çıkmayı, adaletli davranmayı, adaletli davrandıysanız da ödülleriniz kapıda. Hem iki her türlü ikili ilişkilerde e, artık neyiniz var tecrübe edindiniz. Kimlerle yol almalısınız, kimlerle yürümelisiniz. Özel yaşamınızda e, güvenilir limanlar, geçmiş bağları koparmadan da kesinlikle yeni dönemlere gitme şansımız yok. En sevdiklerimizle, en değer verdiklerimizle yargılanır.
E, güvenme güzelliğine bir sivilce yeter, güvenme zenginliğine bir kıvılcım yeter demiş büyüklerimiz. Burada yani o benim, o benim, onu yok, onu bırakmam, onu yapmam, bu o benim de, diyeceğimize e, orta yolu bulup hakkani davranıp geçmişin o kara bulutların içinden çıkıp göz perdelerinizin açılıp da bundan sonra hayatınızda derin nefesler ve güvenilir limanlar almak adına yeni insanlar katmak, e, çevre muhit değişimliği, işinize yarayan, şifa getiren, hayatınıza küçük dokunuşlarıyla e, renk getiren kişilere doğru yönelme, bağımlı olduğunuz alanları terk etme, hastane, hapishane, ilaç sektörü gibi alanlarla da işi olan arkadaşlarımız özellikle sağlıklarınıza dikkat ediyorsunuz. Üstlerle olan diyaloglarınıza ve yazılı ve sözlü imzalar ve anlaşmalara dikkat ediyoruz. Bir piyasada duyduğumuz, toplum içerisinde duyduğumuz her şeye inanıp da hareket etmeyip kendi içinizdeki sesi ve e, mantığınızla e, hareket ederseniz e, her şeyin daha bir farklı olacağını, geçmişin tozlarını üzerinizden atıp da e, kütüphanenin bir köşesinde tozlanmış kitabın üzerindeki tozu atıp e, yepyeni bir döneme doğru gideceksiniz. Tabii ki kolay olmuyor bu dönemler. Eğer hak ettiyseniz, geçmişi kapatabiliyorsanız, yenisi, yeni kapılar, yeni ufuklar, güvenilir limanlar kapınızda. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.